Nerede kaldı bu adam? Nerede kaldı? Gelsene be adam. Neredesin? Neredesin? Gel artık. Gel hadi gel gel.
Vahap! Geldim, geldim, geldim. <laughs> Sözünün eriymişsin ha. Vahap. Sen şimdi paranı alacaksın. Zümrüt'ü de alıp buralardan gideceksin. Ha benim civan mertim. Ha benim yiğidim. Ha benim aslanım.
Sizin sayende Abbas abi.
<laughs> Ay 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 ay. <laughs> Niyazi Çavuş. Şu emaneti ver de arkadaşın ödemesini yapalım.
<laughs> Ya
Sen kim oluyorsun benim kardeşimi öldürüyorsun lan?
Abbas ağam. Kurban olayım abi, sen dedin ya para verdin ya Adil öldür diye.
Lan? Lan bak bir de iftira diyor, yalan söylüyor.
Sizin iftira değil.
Alo. Öyle mi? Aa. <laughs> Aslanlar gibi kardeşim gitti. <laughs> Ben ister miydim kardeşimi öldürmeyi? Mamafi şartlar böyle gerektirdi. Lan bir işi de doğru düzgün yapın lan, biraz özenli olun. Ee,
Abbas, Abbas ne oldu?
ana, ana, metanetli ol ana. Kardeşim Adil Hakk'ın rahmetine kavuştu ana. <laughs> Ciğerim yanıyor ana. <laughs>
Aa.
Ah oğlum. Ah. Oğlum. Adil. Adil. Yavrum. Adil. Adil yandım oğlum. Yandım ben, yandım oğlum. Oğlum.
Ben küçükken dedem hep aynı masalı anlatırdı bana. Zümrüdü Anka'nın masalını. Hiç ama hiç pes etmezmiş Zümrüdüanka. Her yaşadığı acıda biraz daha güçlenirmiş. Her aldığı yarada daha da kuvvetli çırparmış kanatlarını. O yüzden derlermiş ki Zümrüdüanka gücü, sadakati, hakkaniyeti, bir de aşkı temsil edermiş.
Kalın üzüldü lan. Ne de olsa evladı tabii. Hadi lan kırıtmayın, kırıtmayın. Çabuk çabuk halledin işinizi, hadi. Bak görüyor musun? Adil'ime rahmet yağdırıyor Yüce Mevlam.
Bulun bana, bulun bana. Kim bulmuş, kim vurmuş bulun bana, öğrenin onu. Bulun, ben bulacağım, ben bulacağım. Bulun oğlumu bana, bulun oğlumu, bulun, bulun. Oğlumun, oğlumu vuranı bulun bana. Bana bulun, bulun onu bana. Öğrenin benim oğlumu kim vurdu? Benim oğlum kim vurdu? Benim oğlumu kim vurdu? Öğrenin bana.
Babaannem ne olur yapma.
Oğlumu benim kim vurmuş?
Babaanne.
Kim almış benim canımı, canımı, benim kanımı kim almış?
Azimet Ana Allah aşkına kendine gel.
Bırak, bırak diyorum, bırak. Sen de bırak. Hepiniz Nevcan, Nevcan nerede? Nevcan, Nevcan! Nevcan, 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 Nevcan kon konuştun mu polisle? Kimmiş, kimmiş?
Anne. Vahap denen adam var ya, Zümrüt gelinin oynaşı. Adil'i o vurmuş.
Ben biliyordum. <laughs> Ben bildim. Ben bildim. Ben dedim oğluma dedim. Adile dedim. Yapma oğlum dedim. Yapma eyleme dedim. Bu kız seni yakar oğlum dedim. Oğlum yapma dedim ben. Bu kız yakacak seni dedim. Ben dedim oğluma. Bırak bu kızı dedim. Serhat. Serhat. Serhat bana. Serhat'ı bulun. Serhat'ı bulun bana. Bulun Serhat'ımı bulun. Serhat'ı bulun. Bulun Serhat'ı bana bulun.
Beyefendi. Beyefendi. Bizim artık amcanızı almamız gerek. Üzerindeki eşyalar.
Efendim babaanne.
Serhat, gelin olacak o seciyesiz yanında mı?
Burada.
Ha, şimdi bak dinle. Doğruları bil oğlum. O amcanı vuran Vahap var ya, o zümrüt olacak yılanın aşığı o yapmış. Sakın onu gözünün önünden kaçırma, bir yere kaybolmasın.
Kalk ayağa. Kalk ayağa dedim, kalk! Bana doğruyu söyle. O Vahap denen senin aşığın mıydı?
Cevap ver lan bana! Aşkın mıydı o senin?
Değil.
Doğru mu lan, doğru mu?
Yeminle değil. Kim dediyse yalan demiş.
Asıl senin hayatın yalan. Asıl senin hayatın yalan!
Yeğenim, yeğenim bir sakin ol.
Bırak beni! Öldüreyim mi lan seni? Öldüreyim mi lan seni?
Sakin ol oğlum, sakin ol.
Serhat Bey.
Baksana, onun bir suçu yok. Ne yaptıysa o kitapsız yapmış, tebelleş olmuş gelinimize. Yapma. Ya zaten o da şimdi Kızılırmak'ın dibini buldu namussuz. Onun suçu yok. Baksana şunca ağzına haline. Ha. Ben onu eve götüreyim. Siz de Niyazi Çavuş'la beraber cenaze işlerini halledersiniz. Hadi benim güzel yeğenim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.